Rukiye abla.
Yıldızcığım nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim vallahi canım benim.
Ya gazete aldım. Araba kampanyası varmış. Mesut okuyacağım.
Araba mı alıyorsunuz?
Ay inşallah Mesut he derse artık. Taksit taksit.
Ay hadi inşallah bak. Ay ne güzel olur vallahi. Ay yakışır da.
Ah Nurten abla günaydın.
<laughs> Çok.
Günaydın canım.
Aa, hayırdır selam sabah yok. Küs müsünüz siz?
Ne küseceğim canım ben onunla? Allah Allah. Manava gidiyordum ben zaten. Hadi canım hadi görüşürüz. <clears throat> Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz yengeciğim, buyurun.
Şey alayım ben.
Fehmi abi nasıl, iyi mi?
Ha Fehmi iyi sağ olun iyi.
Ona çok selamımı söylersiniz.
Baş üstüne, baş üstüne.
Ama çok söyleyin ama.
Tamam bayağı bir. <laughs> Selam söyleyeceğim. Sağ olun, sağ olun.
Anladınız onu. Buyurun, ne verelim size?
Şey alayım ben. Bir tane limon alayım ben.
Şöyle. Saralım mı, burada mı sıkacaksınız hemen? Osman bir tane limon getirin.
Şey alayım.
Ya Fehmi abinin yerel seçimlerde kime oy vereceği belli oldu mu?
Ya bilmiyorum ki vallahi.
Aman gözünü seveyim yenge. Aman diyeyim. Sen onu ikna edersin. Gitmesin oylar havaya. Bas mühürü Mustafa'ya.
Hayırlısı olsun inşallah. <laughs> İnşallah bakalım.
Ver limonu ver. Böyle bir tane de bu. Yahu tamam bir tane limonun da ama olmaz lütfen bizden.
Ama ay, ya, hakikaten ya çok hayır.
Hadi hadi. Bir tane limon canım, komşuyuz biz burada. Hadi hadi.
<laughs> Sağ olun.
Aa, kız ne oldu acaba?
Kolay gelsin. <laughs> Merhaba.
Ay vallahi küsmüş bunlar.
Bak işte gelir, gördün mü?
Çok acımasızsın Bekir abi, çok var ya.
Ya butik bir sus işte.
Nurten abla, Nurten ablacığım ya.
Ne oldu Niyazi?
Nurten abla, 1000 markımı gördün mü?
Heh. 1000 mark mı? Yok annem, ne 1000 markıymış ki o?
Yok annem 1000 mark değil ya. 1000 mark. Kahverengi. Şöyle, şöyle, şöyle büyük. Helal kazanılmış bir banknot. Görmedin mi?
Ay yok ayol, nerede göreyim ben Allah aşkına? Allah Allah.
Sen de işine geleni görüyorsun, işine gelmeyeni görmüyorsun.
Bekir abi, Butik Ali, siz gördünüz mü?
Ne gördük mü?
He.
1000 markımı ya, 1000 markımı, 1000 markımı kaybettim.
1000 mark mı? Vah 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 vah. Görüyor musun Bekir abi? Mark da şimdi ne kadar oldu ya?
112 bin lira, 240 kuruş. Tam 112 bin lira. Kaybolur mu böyle para ya? Görmediniz mi ya?
Oho Niyazi Bey, Niyazi Bey. Sen onun üstüne var ya bir soğuk su iç. Anladın mı? Ama fazla şey etme yani. Umutlanma. Ta şimdi biri görmüştür, koymuştur cebine, yallah almış gitmiştir.
Evet.
Ya.
Niyazi abi en son ne zaman cebindeydi?
Vallahi tiyatrodayken cebimdeydi Butik Ali.
Tiyatroyken cebindeydi.
Evet.
Tamam bak ne kadar güzel söylüyorsun. Tiyatrodayken cebindeydi. Demek ki sen o geldiğin tiyatroya doğru geri dön. Yerlere baka baka git. Ama fazla da umutlanma çünkü kim bile ne zaman biri almış gitmiştir. Ya, ya.
Ya maalesef.
Bekir!
Heh.
Ne diyor bu şimdi bakayım gelmiş buraya? Niye yaygara yapıyor bu? Niye yaygara yapıyor bu?
Sami abi cebinden 1000 markını düşürmüş.
Nereden?
Cebinden.
Aa, onun cebi var düşürsün.
Çok komik. Sami abi şu anda hiç şaka kaldıracak zaman değil ya. Bir mark ya, bir mark. Ben onu bir de tümletmiştim. Ne güzel, helal kazanmış. Canım, canım bir mark. Nasıl kaybolur ya? Nasıl kaybolur ya? Ah, koçum, koçum. Hiç buralarda bir mark gördün mü?
Yok abi, ne bir marka?
Gözünü açsana. Genç adamsın. Yürü.
Ya Yıldız, bak asfalyalarımı attırma kızım. Araba nereden çıktı? Ben de araba alacak param var.
Ya hayatım taksit taksit diyorum ya.
Allah Allah, ben hadımım diyorum, sen kaç çocuğun var diyorsun ya. Kızım, bu araba erkek işi. Sen bir kadınsın. Nereden çıkartıyorsun bu arabayı ya?
Ya canım, hayatım, kocacığım bak diyorum ki ben bir araba alsan beni şöyle bindirsen, gezdirsen, Boğaz'a götürsen, Emirgan'a, Beykoz'a ya fena mı olur?
Ya kızım para yok diyorum ben sana, anlamıyor musun? Evi zor döndürüyorum zaten.
Mesut abi, Mesut abi, Mesut abi. Ya bana yardımcı olun ya. Ne olursun bir markımı düşürmüşüm, kaybetmişim ya. Gördünüz mü?
Yo, görmedim.
Herkeste para var, bir sende yok değil mi Mesut?
Ya kızım o herkes mi? O Niyazi. Cepsiz Niyazi. O 1000 mark onda kaç senedir var biliyor musun sen? Ha? Adam hiç para harcamıyor ki kızım. O belki de Alman Merkez Bankası'nın bastığı ilk 1000 marktır ha. Tabii. Yani ilk 1000 marklardan. Yani adam o kadar pinti ki yani hiç harcamıyor ya. Sen de beni onunla mukayese ediyorsun?
Aşk olsun kocacığım, ben seni hiç onunla mukayese eder miyim? Ben seni kimseyle mukayese etmem. Ama sen bu araba işini bir düşün ha. Olur mu?
Hadi annem hadi.
Hadi.
Hadi ufak ufak hadi.
Ha, düşün ama.
Hadi düşüneceğim ben hadi hadi. Allah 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 Allah. Başkan.
Ne var?
Ya bu bizim Ergun Plak'a ikna turuna gideceğiz. Dolmuş kiraladık. Sen de geliyorsun değil mi?
Geliyorum geliyorum tabii geliyorum.
Tamam, Ahmet gelsin yola çıkacağız.
Tamam tamam.
Başkanım, bu civarda bize seçim bürosu olabilecek en uygun yer Ergun Plak'ın eski dükkanı. Ne yapıp ne edip ikna etmelisiniz. Bize seçim bürosu şart.
Ya tamam Danyal. Ben niye gidiyorum ki zaten oraya? Bunun için.
Tamam efendim.
Tamam. Gel şundan devam edelim.
Tamam.
Komiserim, komiserim, başkomiserim, başkomiserim.
Ya Allah cezanı vermesin Niyazi ya. Allah cezanı vermesin. İnsan bir merhaba der, kapıyı çalar. Bu ne ya? Boğaz yiyorlar gibi daldın içeri.
Nasıl öyle diyeyim? Nasıl kapı çalayım efendim? Canım yanıyor ya, canım yanıyor ya. Bir kayıp bildirimde bulunacağım efendim. Çok acil, çok acil.
Tamam, ne kaybettin? Kendini kaybettin kesin. Başka ne kaybettin? Ne kaybettin?
Efendim, el bebek, gül bebek. Bütün gözlerden sakladığım 1000 batı Alman markımı kaybettim ya.
Kaç batı Alman markı?
1000 batı Alman markımı.
Selahattin ne oldu? Niye gülüyorsun?
Hiç başkomiserim. Ya komiğime gitti de o yüzden gülüyorum yani. Evet. Malum Niyazi'nin bin mat Alman markını bilmeyen yok başkomiserim. Pamuklara sarıp sarmalardı. Nasıl düşürdü acaba?
Düşürdüm demedim ki Selahattin. Efendim kayıp. Çalınmış da olabilir.
Ya Niyazi, senin cebine kim el uzatabilir ki? Senin cebin yok ya.
Efendim burada biraz ciddiyetsizlik var gibi geliyor bana. Selahattin, burası devlet kurumu. Ciddiyete davet ediyorum. Efendim lütfen ikaz edin şu memuru.
Selahattin, ben de seni ciddiyete davet ediyorum.
Peki başkomiserim.
Evet Niyazi. Şimdi ya hayır, ne yapalım yani? Anladık şimdi. Biri bulur da getirirse sana haber veririz. Ne yapalım Niyazi?
İnşallah biri bulur. İnşallah ahlaklı biri bulur da hani onu gördüğü an hemen gelir, sahibini arar ve sahibiyle onu kavuşturur değil mi efendim?
İnşallah.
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 Ama nerede? Bir dakika Selahattin. Günümüzde öyle insan kaldı mı efendim? Kaldı mı ya? Vallahi 1000 markı kim getirir ki ya?
Belli olmaz Niyazi. Belki getirirler. Ne yapalım Niyazi işte bekleyeceğiz. Ne yapayım yani şimdi? Ben senin paranı mı arayayım yani? Ne yapayım yani? Arayabilirim de yani. Elinde hiçbir şey yok. Ne yapabilirim Niyazi? Niye bana bağırıyorsun Niyazi sen?
Bağırmıyorum efendim.
Bağırarak konuşuyorsun Niyazi. Sürekli bağırarak konuşuyorsun. İçeriye de bağırarak girdin zaten. Beni de bağırttın burada ya.
Efendim.
Pardon. Pardon kusura bakma. Evet.
Yok efendim. Evet.
Niyazi, getiren ödül verecek misin peki?
He. Ne ödül kardeşim? Ne ödül kardeşim? Ne ödülü kardeşim? Ya nasıl ödül ya? Niye ödül vereyim?
Ya hani parayı bulana içinden bir kısmını veriyorlar ya ödül olarak, onu soruyorum yani.
Ya sen ne zeki bir memursun Selahattin. Ya <laughs> 1000 batı Alman markı, bir banknot. Yarısını bölüp de adama verecek halim yok. Zaten düzgün, dürüst bir vatandaşın da gelip onu düzgün, dürüst bir vatandaş olan sahibine vermesi lazım. Onu kavuşturması lazım değil mi efendim?
Doğru. Tabii tabii. Tabii. Orası öyle Niyazi. Aynen öyle. Orası yani gelip vermesi lazım. Düzgün vatandaşsa düzgün vatandaşlığını bilmeli, gelip vermesi lazım. Doğru söylüyorum. Tamam. Tamam Niyazi. Tamam. İnşallah düzgün vatandaştır. Gelir onu verir. Ne yapalım?
Tamam. Oturacak mıyız?
Oturmayacağız işte.
He.
Sen gideceksin, biz işimize gücümüze bakacağız. Ne yapalım Niyazi?
Ha tamam.
Evet.
O zaman ben gidip biraz daha arayayım ya.
Ara bakalım.
Çok kıymetliydi benim için efendim.
Pamuklara mı sarardın onu, sarmalardın? Ne yapardın?
Neredeyse, neredeyse. El bebek, gül bebek. Herkes. Gideyim, gideyim.
Git haydi hadi.
Gideyim de arayayım biraz daha. Allah'ım inşallah ahlaklı, benim gibi. Benim gibi ahlaklı, dürüst bir insan bulur da vallahi gelir bana verir ya.
İnşallah gelir de bulur da verir. Ne yapalım? Selahattin niye gülüyorsun Selahattin?
Hiç başkomiserim, öyle gülüyorum yani.
Kendi kendine gülene ne derler Selahattin?
Ne derler başkomiserim?
Ne derler Selahattin?
Deli derler.
Aferin.
Teşekkür ederim başkomiserim.
Rica ederim Selahattin. Deli Selahattin. Deli! Gülme. Deli derler adama.
Siz benim kızımın istikbaliyle oynayamazsınız efendim.
Hay Allah'ım. Hay anne. Kim sizin kızınızın istikbaliyle oynuyor Necla Hanımcığım?
Siz efendim. Yani birbirimizi seviyoruz dediler, evleneceğiz dediler. Hiç ağzımızı bile açmadık, hiç karşı çıkmadık ama şu anda kızım nerede, kiminle, nasıl çalışacak ona bari karışmayın canım.
Ha, anlamıyorum ki, benim hiçbir şeyden haberim yok. Geldiniz bağırmaya başla. Hakikaten bilmiyorum yani nedir?
Sizin haberiniz yoksa oğlunuzun vardır efendim. Oğlunuza sorun, o söylesin.
Merhabalar.
Hoş geldin Ahmetciğim.
Hoş geldiniz Necla anne.
Hoş buldum Ahmet.
Anne ne oluyor?
Şimdi biz bir şeylere mani oluyormuşuz da çocuğum tam anlayabilmiş değilim. Bir iş mi vermişler Gülden'e de biz mi şey?
Evet, evet efendim. Eski nişanlısı Tamer kızıma müthiş, güzel, olanaklı bir iş teklif etti. Yani modellik ve mankenlik yapmasını istiyor.
Eski nişanlısı.
Evet, yani unutamamış da Gülden'i.
Anne ben çıkıyorum. Arkadaşlarla Ergun'a bir bakacağız.
Tamam canım, sakin. Sakin tamam.